Arkadaşlar merhabalar. 2025 AYT'nin çıkmış ikinci dereceden denklemler sorusu var karşımızda. A ve B pozitif gerçel sayılar olmak üzere x kare artı ax artı b eşit 0, ax kare artı b artı 3x artı a eşit 0 denklemleri veriliyor. Bu denklemlerden her birinin çözüm kümesinin eleman sayısı 1 olduğuna göre a artı b toplamının alabileceği farklı değerlerin çarpımı kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar çözüm kümesi bir elemanlıysa bir ikinci dereceden denklemin tabii ki aklımıza tam kare ifadeler gelmeli. Yani her iki denklemin de deltasının 0 olması gerekiyor arkadaşlar. Buradaki kilit ifade, hani bilmemiz gereken kilit bilgi bu. Delta dediğimiz şey de biliyorsunuz b kare eksi 4ac idi. Tabii bu ax kare artı bx artı c eşit 0 kalıbı için geçerli. Biz de ne yapacağız? Bu formüle uydurmaya çalışacağız. Başlayalım şimdi. Burada ilk denklemde b yerinde a var. A yerinde 1 var, B yerinde C var. Yani ilk denklem için şunu yazmam lazım. A kare eksi 4 çarpı 1 çarpı B eşit 0. Orası eksi 4B yaptı. Yani A kare eşittir 4B. Bunu cebe indirdim. Şimdi ikinci ifadeye bakalım. İkinci ifadede bakın B yerinde B artı 3 var. Yani B artı 3'ün karesini aldım. Eksi 4 çarpı A. Burada A yerinde gene A, C yerinde de A var. Bir daha çarpı A eşit 0 oldu. Bakınız buradan da şöyle bir bilgi geldi. B artı 3'ün karesi eksi 4 A kare eşit 0. Şimdi dikkat ediniz, burada A kare eşit 4B bulmuştum. Bakınız şurada A kare yerine 4B yazdığım anda şu ifadeyi ne yapabilirim? Tek bilinmeyene dönüştürebilirim. Peki yazalım bakalım nasıl bir görüntü çıkacak. B artı 3'ün karesi eksi 4 çarpı 4B yani 16B eşittir 0. B artı 3'ün karesini açtık arkadaşlar. B kare artı 6B artı 9. Tam kare açılımı uyguluyorum. Eksi 16B eşit 0. Eksi 16B artı 6B benzer terim. Yani B kare eksi 10B artı 9 eşittir 0 denklemine ulaştım. Burada da hemen basit bir kelebek var. Eksi 9'a eksi 1 diye ayırdığınızda çapraz çarpımların toplamı ortayı verdi, alırken karşılıklı almış olduk. O zaman iki tane B değeri çıktı karşımıza. Nedir? Bir tanesi 1, diğeri de 9. Ya 1'miş ya da 9. Peki B yerine 1 yazalım. Bakın gene şuradaki ifade A kare eşit 4B'yi kullanalım. B yerine 1 yazdığınızda A kare 4 gelir. B yerine 9 yazdığınızda da A kare ne gelir? 36 gelir. Tabi buradan A'nın alabileceği iki tane değer gözüküyor. Bakınız burada artı eksi 2 olabilir. Burada da A artı eksi 6 olabilir deriz. Ancak neye dikkat etmeliyiz? Sorunun başında bize A ve B pozitif gerçel sayıdır bilgisi verilmiş. Dolayısıyla bizim yapmamız gereken A'nın pozitif değerini almak. Örneğin ilk ifadede A'yı 2 alalım. Bakınız B de biliyorsunuz 1'di. Bana A artı B toplamının alabileceği farklı değerleri çarp demiş. Yani önce bir A artı B bulalım buradan. 3 çıksın.
Burada da bakınız gene aynı şekilde A'yı 6 alalım. B'yi de 9 alalım. Toplayalım bakalım, buradan da 15 çıktı. İşte A artı B'nin alabileceği farklı değerler 3 ve 15. Bunların çarpımını istemiş arkadaşlar. Ne çıktı? 45. O zaman doğru cevabımız Ceyhan.